Beyler selam aleyküm. Vay le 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 le. Sen hayırdır böyle gençlerle üst perdeden konuşun?
Ne karnımdan konuşacağım ya?
Hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün bu videoya bu arada üç yüz like gelirse Özkan Baba'yla yoldaşa devam ki, tamam mı? Gülmeli, kopmalı, eğlenmeli bir maç geliyor. Ee, Özkan'ı e, neydi onun hesabı? Amorti İsmail'di herhalde. Davet edelim. Bugün ne yapacağız? Ama her şeyden önce bir Force Drop intromuzu izleyin. Çok güzel katlarsınız bu arada, haberiniz olsun. Kardeşlerim selamünaleyküm. Bu videomuzun sponsoru Force Drop. Zaten kanalda videosunu çektik, gördünüz. Sesinizi etmeyin. Sitenin ne kadar katlattığını biliyorsunuz. Öyle diyem ki hepiniz katlayasınız. Vallahi bu itemleri sadece Force Drop'ta düşürebilirsiniz. Aha izleyin görün. Bismillah hadi.
Bas amına.
Allah'ını
Sêrdî etar digo ez qurbana gundê Zeko bim.
Sitede T L H promosyon kodumu kullanarak da yüzde beş artık Force Drop bonus kodumuz yüzde otuz beş oldu. Hadi hayırlı olsun Beke.
Sêrdî etar digo ez qurbana gundê Zeko bim.
Ne oldu lan?
Sen...
Ne oldu oğlum?
Niye? Kanka bilmiyorum, birden sesler gitti. Sen de gitti mi?
Yo.
O zaman başlayalım.
Oğlum ben niye jet gibi süzülmeye çalışıyorum? Yemin ederim.
Oğlum satın alamıyorum ben. Ee,
Oğlum siz bilmiyorsunuz ya. Harbi, beyler izleyin, katliam var. Harbi söylüyorum. Bugün ben C S ben bugün C S'yi oynayacağım.
hemen one tap mi kardeşim şimdi neyiz?
Hadi köyüne.
Altta.
Kaçtı.
Nereye kaçıyorsun la?
Kaçanın çocuk olmaz aslan.
Hüf.
İlla bana bugün one tap mi oynatacaksınız? Ne yapacaksınız?
Bunlara one tap ya bundan sonra. Sprey attığımızı alakma yani. Biri burada.
Oğlum arkamızdan dolanmış.
<laughs> Harbi lan o.
<laughs>
Üf. Ne yapalım sen hemen bir atlayalım mı şuradan? Botları unuttum ama.
Tamam sendeyiz, sendeyiz, sendeyiz. Neler yapacağımızı san.
Gel kardeşim sen.
yüz on pingim var.
Hemen City koşuyoruz. Senin mi?
Aynen koş. Bir şey olmaz.
Olur kardeşim, olur olur. Her zamanki.
Sağda.
Adam burada. Yedin onu, yedin onu. Bu kadar abi.
Ölsene amına koyayım.
Tamam el sen de. Ha zırhı yok, tamam. Yedin onu.
Kardeşim bıçağın hakkını ver hemen bakayım hemen. Üf. Üf.
Sen bana asıl. Sen bana asıl. Adam şimdi ne zannetti biliyor musun? Ben oradan geleceğim.
Eee City zannetti he.
Erre.
Ama İh.
Hadi köyüne. Oğlum öğrenin lan şu oyunu az.
Kardeşim.
Beynini siktikler.
<laughs>
Gördünüz mü beyler? Bu oyun böyle oynanır yani ha. Sakin olacaksın aslan.
O zaman
Ayıktın mı? Yapıştır içelim aslan.
Deagle'ı mı oynuyorsun? <laughs>
İzle o zaman. Bara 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 vuruş geliyor, izle.
Bak ben base'de bekliyorum, tamam mı? Sen al ikisini.
Tamam tamam sen base'desin.
Alırsan helal hadi. Base'de bekliyorum şu an, seni izliyorum. Flashing one more. Hadi bakayım. Boom. Adam şeyi yaktı ama base'i yaktı.
Körüm.
Yedin onu.
Flash'ın tatlılığına bakar mısın?
İndir oğlum. Üf. O da şey tarafı, drop tarafı. Bak geleyim ha. Bak geleyim ha.
Ee sen senin gelmene gerek yoktu aslında.
Haydi.
Vuramıyor ha. Vallahi vuramıyor.
İzliyorum. Şu an sizi izliyorum.
Gördün?
Üf.
La gerek yok gerek. Harbi söyleyeyim ya. Çağ çolukla ben uğraşamam yani ha vallahi.
Harbi. Bu challenge. Acı biber yeme cezalı.
La bilmişsen bilmişsen. İzle şimdi bak flash atıyorum. Bu da Baba when you flash. Bu da Baba when ananı flash atamadım.
İndir kardeşim. One more. Merdivene geçti adam.
Merdivene mi geçti? Çık adamı görem.
Aynen öyle. Ye onu sen, ben çıktım.
Kaçarsan olmaz ha aslan.
Ben arkaya bakıyorum, sen önümüzü hallet kardeşim.
Ananı.
Arka geldi galiba.
Vur arkayı.
Tamam.
Göster oğlum.
Arka beni vurdu kardeşim, sen de.
Ah siktir ya. La biz yani oyunun aslında hakkını veriyoruz.
Bu gene.
Ben bile yani ben bitirdim bu oyunu, anladınız mı?
Biz bunu bitirdik bitirdik kardeşim ya.
Valorant easy game yani ha. Bak şimdi.
Oo.
Pushladı mı lan?
Yo yapışlamadı.
Yandım amına.
Üf.
Orospu çocuğu.
Oha, bombayla doksan vurdu ama.
Lan gitme hiç zorlamanın anlamı yok.
Oradan mı? Tamam tamam.
At. Attım bir. Bum.
Bir tane daha. Flashing one more.
Attım iki. Bum.
Boom. Adam nerede?
Burayı kapattım.
Drop tarafı. Headshot yedi benden. Bir E P. Körüm. Side'a inmiş. altmış vurdum side'de yine.
Tamam.
Üf. altmış.
Hay senin amına koyayım.
Neymiş amına?
Üf, ona bir filik gitse var ya kardeşim, Instagram adresleriniz hemen.
Bir şey olmaz dedim yani. Can, başımın tacısınız.
Kardeşim o zaman senin için özel flash'ımı attım.
Hoş. O, o smoke biraz yanlış oldu ama hoş.
Kör oldum bir de onun üstüne. Bir tanesi şeyde dropta.
Bak fake'e bak.
Kümesteyim kardeşim ben. İkisi İkisi de dropta kardeşim. Aldın orayı. Yerini de aldın. Sağına bakıyorum, sen solunu aldın.
Tamam ben kuruyorum, koru beni.
Evet yedi galiba. Üf, bombaya bak. Kardeşim illa main silahını mı çekelim yani, anlamadım.
Helalsin lan amorti. Beyler bugün combo ya. The Bowie one yonu bak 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 flash'ın tatlılığına bak.
Bugün af yok ya. <laughs> Biz kör olduk. Ne oluyor ulan?
Vallahi hiçbir şey göremedim. Beyler neredeyiz? Bir dakika bak.
Kanka şu an nerede olduğumuzu ben de bilmiyorum.
Bir flash attım.
Arkaya bakıyorum ben. Tamam aldın sen orayı ya. Biri arkada, tamam gördüm onu. Arka öldü kardeşim, o da sende.
Ölsene amına.
Eee. Onu gönder, bir tane al. Sedat, Sedat'ınkini alsana.
Sed Sedat Sedat'ınkini alıyorum zaten.
Aynen.
Flash attım bir tane.
Kör oldum. <laughs>
Tamam kaç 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 kaç. Kapattım burayı.
Tamam.
Üüüü, amorti.
<laughs> Bir tane ha ona. <laughs> Kardeşim abi trollüyorduk yani. Adamlar illa hani oyna oyna falan.
La oğlum çağ çalıkla uğraşık valla çağ çalık.
İş bir de G H yazmış.
Yani hani C S M S oynamıyor diye millet dediler unutmuşsun falan filan demişler.
Adamı adama TEDAŞ'ı veriyorum. TEDAŞ'ı verdim.
Evet, TEDAŞ'ı verdiysen çok iyisin.
O da öldü.
Ya sen bitirmişsin ya.
<laughs> Kolay ya. Elektrik de yemezsin ya. İnanılmaz oldu.
Harbi ya.
<laughs> O zaman yok mu Negev? Hemen.
Bak şimdi taktiğe bak. Bu taktiği bir ben yaparım. Bir de Ozan'ın babası Adem.
Bir de <laughs>
Bak şimdi izle.
geri sende bir tanesi. Oo Zeus falan o da burada kanka.
Ya elektrik de yemezsin ama.
Harbiden TEDAŞ'ı da yemezsin ya. Alayım mı lan ama?
Altıma sıçtım piç.
Üf. <laughs> Kümese saklanalım mı lan ikimiz de?
Adam kucağıma geldi la. Direkt TEDAŞ'ı vurdum ama.
İkimiz gel gel ikimiz de kümese saklanalım, gelsinler saydı, tamam mı?
Tamam hadi gidelim.
Hiç hiç ses vermeyelim yani. Bomba bile atmayalım, gel.
Girsen. Gösterme tamam. Görürler ama lan. Neyse.
<laughs> Ya ya görmez. Ha geldi.
Biri sayda atladı.
Aynen.
Oha bak yaktı ha kardeş. Vurmadım vurmadım kaçtım. Tamam vurmadım. Benim yerimi biliyorlar.
Özkan öldük.
Kardeşim boom.
Helal lan.
Üstten de bir flash. Taşta lan taşta taşta. Bizim base'in oradaki taşta ama. Ona U S B S kardeşim hemen. Tık.
Helal lan sana.
Kardeşim. <laughs> Salak la bunlar. Harbi salak bunlar.
Easy game.
<laughs> Kolaydı ya bu.
Bu kadar yani. Basit yani ha beyler, bit. Bu kadar.
Hemen ez yazıyoruz hemen kardeşim.
Amorti ile daha çok video istiyorsanız ne yapacaksınız baba? Bu videoya like atacaksınız.
L Kardeşim kaç? Kaç tane?
Bu video üç yüz like gelirse amorti ile devam ki.
Böyle üç. Ho.
Bak. Amorti ile devam ki. Usta Muhafız iki Erel sana Özgür.
Kardeşim bin gelirse silver troll hadi.
Tamam. bin gelirse Silver Troll söz hadi.